Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar zor parkuru geçme oyunu oynayacağız. Yani şöyle şurada bir dakika gördüğünüz gibi süremiz var. Eğer bu süre içinde yapamazsak arkadaşlar bakın burada hem şeylerimiz bir dakika hem burada adlarımız yazıyor arkadaşlar. Burada tek teke yazıyorlar. Bakın durun şöyle göstereyim. Burada resimlerimiz var. Nereye kadar çıkarsak burada gösteriyor. Eğer griye kadar şuraya kadar çıkarsak para veriyor. Bakın ben çok çıkmışlığım oldu. Kupa da verdi. 8. leveldeyim arkadaşlar. O zaman süre bitmeden hemen geçelim. Bu arada arkamdaki şeyi şöyle aldım. Market sepetine basın. Bunun 20 olması lazım. Bu kupanın 20 olması lazım. 20 defa kazanmanız lazım. Ondan sonra sarıyı takabiliyorum. Bir de kırmızıyı takabiliyorum. Sence sarı mı olsun, kırmızı mı olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence ben sarıyı çok sevdim. O zaman oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım. Bakın hile var. Bak buraya doğru böyle zıplamayın bence. Bakın böyle. Ay öldüm. Böyle öyle öyle. Yani benim de çenem çok çaldı ya. Yok yok dur dur bari. Yok yok dur dur. Ana öldü. Ana çocuk öldü. Ben bir şey yazdım. Çok çenem çaldı ya. Neyse. Hemen geçelim. Gördünüz mü hileli? Mora geçtik. Mor muydu bu? Maviydi galiba. Açık maviydi. Arkadaşlar bunun adı zor parkur. O kadar zor ki inanın çok zor. Bakın şimdi mora geldik. Ya çok zor yapmıştım. O zaman buraya ne yapalım? Saçma sapan şeyler yazalım. Şey bitene kadar, süre bitene kadar. Çünkü neden biliyor musunuz? Tam oraya doğru gelmiştim. Mora doğru gelmiştim. Geçiyordum ama olmadı. Neyse bir şeyler yazabiliriz. Gülücük işareti attım. <laughs> Arkadaşlar bence kırmızıyı bir seçelim ya. Kırmızı şey galiba uyumlu mu? Sence kırmızı mı olsun? Arkadaşlar diğerleri takılmıyor. Bakın kaç TL istiyor. Hemen gösteriyorum. Bu kadar paranız olsun arkadaşlar. Bakın benim bu kadar param var. Bu kadar para istiyor arkadaşlar. Bir de kupanın 20 olması lazım. Öyle istediğiniz her şeyi buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Hepsini şu an almak istiyorum. Gerçekten.
Yani. Ama sadece yani bunların takılması hiç önemli değil. Sadece kırmızıyla sarıyı takabiliyoruz ve süre bitti. Bitiyor. Yani 1000 olan kimseyi hayatta görmedim. Ben bir kere çıkmıştım. Çok çıkmıştım. Galiba 20 kere çıkmışlığım oldu arkadaşlar. Nerede yazdığını bilmiyorum. Ama bakın. Buraya da çıkabilir. Arkadaşlar oyunda hile var. Göstereyim mi? Bakın şimdi hileyi bakın. Bakın. Hoppa! <laughs> Çok kolay ama hile yani. Kızcağım kazanı çok beğendim. Ben kozaktan bir sürü var bende. Roblox'ta her şey olduğu için. İlk ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım. Hep kavga yaşıyoruz burada ya. Milletsiz Eras dedim. Çıkamadım ve şimdi çıktım. Bu arada arkadaşlar takipte kalmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve hemencik turuncuya geldik. Ya hemencik dedim ve ben de öldüm. İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz? Adın ne senin? Zehra, Zeynep'miş. Yok Zeynep de demiş. Kimmiş adı? Galiba Zeynep. Ne bilmem dedim. Arkadaşlar ya çok zor. Bence kırmızı kalsın bundan. Doğruya değil mi? Yani kırmızı uyumlu gibi. Ama arkadaşlar turuncuya doğru gelemiyorum. Gerçekten çok zor. Sen nasıl mora doğru geldin? Allah benim cezamı versin. Kafam nereye kadar uçtu? Daha süre çok ama arkadaşlar ya. Ya şey yapmak istiyorum ben, geçmek istiyorum. Ah, hadi bakalım. Hoppa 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 hoppa. Heh, şöyle. Ama nereden geçtik bunu bilemedim. Oh geçtik arkadaşlar. Ama hala çok korkuyorum. Düşecek gibiyim. Dengemi kaybedebilirim her an. Ve ölebilirim. Ben size demedim mi dengemi kaybedip de düşebilirim diye. Demedim mi? Ama çok zor yapmıştım. Da bir şey olmaz. Pes etmek yok. Bir daha yapabiliriz. Ben size demiştim bir daha yapabiliriz. Evet. Evet. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Şimdi çıkalım. O zaman nereye kadar geldik biliyor musunuz arkadaşlar? Adacığım Dora azıcık rahat bırak. Arkadaşlar mora kadar geldik. Şu an devam ediyoruz. Aa! Ya Allah benim cezamı versin ya. Arkadaşlar en baştayız. <laughs> O zaman ben yine mora gideyim. Bekleyin. Hehehe, geri mora geldim arkadaşlar. O zaman mordan doğruya devam edelim. <laughs> Yine mora geldim. Mor mor.
Bu arada bu senden kopya çekmiş, haberin olsun.
Bakayım.
Bak şimdi.
Neden?
Senden kopya çekmiş ama ne?
<laughs> Çalmış mı videoyu?
Hayır hayır, kopya çekmiş.
Kopyasını mı çekmiş? Ya. Arkadaşlar yeşile geldik. Hemen merdivenimizden tırmanalım arkadaşlar. Oha, yemin ederim çok zor. Ben size demedim mi tırmanam şey yapamam. Geçemem. Heh. Arkadaşlar bakar mısınız zorluğuna? Parkurun zorluğudur. Ah! Ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor. Allah benim cezamı versin arkadaşlar. Ölüyordum, gördünüz mü? Dengemi kaybediyordum.
Bu da yapmış aynısını.
<laughs> Gerçekten mi? Ablacığım beni oyalamasın olur mu? Süre bitiyor zaten. Oyalama beni. Artık kimse beni oyalamasın. Ya arkadaşlar zaten oraya doğru gelsem bile yapamam. Çünkü bakın süreye. Ya arkadaşlar. <laughs> Düştüm. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar saçma sapan şeyler yazacağım. 2, 3, 4 bir şeyler yazacağım. 2, şey yazalım ya. Neydi? A, B, A, B, C. Vıs vıs vıs. Arkadaşlar vıs demek dövüş demek. Vıs vıs vıs. Saçma sapan şeyler yazacağım arkadaşlar. Çünkü sürenin bitmesini istiyorum. O kadar geçmiştim ama mecbur ne yaptığınızı gördünüz. Değil mi? Şunu atalım. <laughs> Ne yapsak ya? Çıkmam mı lazım? <laughs> Ben gideceğim ilk. Kavga edin. Bak işte senin yüzünden düştük robot. Bak seni suyla bozarım ha. Ne demek bana? Bak suyla ıslattık da bozayım seni. Gel lan buraya. İşte robot. Hadi turuncuya gitmek istiyorum ve çıktım arkadaşlar. Ay çok korkuyorum. Ay çok korkuyorum. Ay benim ne sesime ne olmuş? Uyudum baktım sesim böyle. Çok güzel değil mi sesim? Çok güzel sesim. Değil mi? Ay ödüm koptu, var gibi ses çıktı. Arkadaşlar düşeceğim diye acayip korkuyorum. Rum. Rum. Hoppa. Hadi bakalım.
Ama kız beni geçti ya. Bir şey olmaz. Tatlı kız. Ay ölecektim arkadaşlar yani düşecektim. Yes, turuncudayız. Bakalım. Başarabiliriz değil mi arkadaşlar? Kıza en alta düştüm. Allah benim cezamı versin arkadaşlar. <laughs> Başta ya bir kere bile griye gelemedim. Griye gelsem zaten ne olacak ki? Para verecekti. Ama ben ne yaptım? Geçemiyorum. Gerçekten ya bu ne rezillik. Ne rezillik, ne rezillik. Yeri turuncuya geldim ama bu başka turuncu. Ama yemin ederim parkurun ta kendisi çok zor. Her zamanki gibi yine ölüyoruz. Arkadaşlar siz bu hileye kalmayın. Bu şaka yapıyor aslında, zıplanmıyor. Boşuna paranızı harcıyorsunuz. Hem Roblox'u kaç Robux biliyor musunuz? 2 Roblox ama boşuna zıplamıyor. Bak benim zıplayışım böyle ya, bu kadar zıplıyor arkadaşlar. Ama kim atıyor bu şeyi ya? Şey yaparken. <laughs> Öldü. Onu kim attıysa Snap'ta. Yani. Ya düşüyorum arkadaşlar. Yeter artık. Gel lan buraya, saçım çöktü. Yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter. Yeter ya. En kolay yeri yapamıyorum. Düşünün bak şu bine kadar gelmiş ama en kolay yer bu. Ama ben niye yapamıyorum? Onu anlayamadım da benim çenem niye çaldı? Abuzittin kıllı bacaklar, siz orada kalın. <laughs> Abuzittin öldüm. Ana saçını nasıl yaptım? Dur sakız yapıştım. Yapıştırdım. <laughs> Kaç kaç. Kim yapıştırdı bu sakızı? Ben. Ana çıkamadım merdivenden. <laughs> Buraya gelemezsin.